Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber yanımda da... Kim var oğlum yanımda? Evet, yanımda bir Enderman var arkadaşlar. Vefacım ve diye böyle videoya girilmez. Hadi, hadi videoya bir gir bakalım. Başlat videoyu. <laughs> Bugün Vefa'ya çiftçiliği öğreteceğim.
Video çekiyor.
Tamam, bunu bir de kamerana bakarak söyle bakayım. Kendi kamerana bakarak söyle. Söyle.
Video çekiyor.
<laughs> Ya adam YouTuber ya, YouTuber. Benden daha meşhursun Vefa zaten yani. Şimdi bugün Vefa'ya çiftçilik öğreteceğim. Yani nasıl ekilir, nasıl biçilir, tarla nasıl yapılır.
Ben gidiyorum.
Tarla çiftçilik öğreteceğim sana Vefa. Gel buraya gel. Bu alanı ekeceğiz, tamam mı? Öncelikle bu alanı ekebilmen için neye ihtiyacın var?
Ben gidiyorum.
Oğlum ne? Ya gel şuraya, nereye gidiyorsun? Yukarı çık oğlum, yukarı yukarı. Vefa. Oğlum yukarı çık, hadi çık.
Ha.
Çık yukarı çık. Vefa. Öncelikle çit yapacağın ya nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Gelsene buraya.
Ha.
Yanıma gel, yanıma. Vefacığım sana şimdi çit atıyorum oğlum. Al bu çitleri. Tamam. Şimdi gel böyle bak, burada ekim yapacağın yeri böyle etrafını şey yap. Çitle çevir bakalım hadi. Hadi bakalım çitle çevir bakalım. Hatta senin ekranına geçelim. Senin ekranından izleyelim. Heh. Onu koy. Aferin. Tamam. Şimdi yanına koy oğlum onun. Yanına koy. Yok. Bak şu tarafa. Dur ben de bir tane çit alayım kendime. Yan tarafına koyuyorsun oğlum.
Oraya mı?
Bak bunu da kır. Bak şöyle. Heh, buradan böyle devam et yana doğru. Evet devam et. Koy oğlum onu da. Aferin. Onu da koy. Evet koy oğlum. Çok güzel. Tamam. Şunu da alalım. Koy oraya. Heh, koy. Tamam şimdi içeri doğru gel. Şimdi bak böyle bu tarafa koyduk.
Aa.
Devam ettir şimdi bunu. Devam ettir. Heh, yap bakalım. Evet çok güzel. Onu da koy. Aferin. Şimdi bir tarla yapmamız için haliyle etrafını bir çevirmemiz gerekiyor. Yani derli toplu düzenli dursun diye. Önemli bir şey bu. Tamam şimdi böyle içeri doğru. Yok çok geldik. Buradan. Heh, buradan devam et oğlum. Hatta ben de buradan sana doğru geleyim. Hızlanalım birazcık. Tamam şimdi dur. Bir dakika. Şimdi çitimizin kapısını nereye yapalım Vefa?
Uçtum.
Uçtun, aşağı in aşağı in. Şimdi çitimizin kapısını nereye yapalım? Gel Vefa buraya gel. Yanımıza gel. Gel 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 gel. Ya Enderman'le niye savaşıyorsun orada? Buraya gel hey. Ya oğlum Enderman senden kaçar kaçar. Gel böyle gel. Şu tarlamızı bir yapamadık Vefa senle ya. Oğlum gelsene. Hey. Harbi oynamayacağım Vefa bak ha. Beni dinliyor mu? Hey. Şşş Vefa. Gel yanıma. Heh, geç şuranın içine. Şimdi çitimize bir kapı yapacağız, tamam mı?
Baba Enderman'ı öldürdüm.
Meşe çit kapısı. Şimdi nereye kapı yapalım? Nereye kapı yapmak istersin? Şimdi bak sana çit kapısı attım oğlum, al. Nereden girip çıkmak istersin bu çiftçilik yerine?
Tamam, kır orayı. Daha yaklaş. Heh, kır. Bak orada sana kapı verdim en sonunda. Elindekilerin. Heh. Kapıyı koy oğlum bakayım oraya. Adam bak heh, gördün mü bak. Kapımız oldu. Şimdi bak içeriye geliyoruz. Sana şimdi bir tane çapa veriyorum. Neterit çapa bak. Öyle bir delikanlı bir babayım ben. Al sana neterit çapa verdim oğlum. Al çapanı. Şimdi bir tane de kova verdim sana. Al kovanı da. Şimdi gel bu sudan kovamıza su dolduracağız oğlum. Gel. Çitten çık kapından. Tamam gel bakalım. Kapat. Tamam gel. Gel böyle. Şimdi kovanı al eline, sağ tıkla. Sağ tıkla. Bakayım su doldurdun mu? Tamam gel, suyun içine girmene gerek yok. Tamam. Tamam, muhtemelen game mode'lar. Tamam gel. Al sana su dolu bir kova. Ben de bir tane daha alayım kendime. Heh, gel şimdi oğlum. Çitimizin içerisine giriyoruz. Gel böyle gel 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 gel. Böyle çitin içerisine gel. Aç oğlum kapını. Heh, gir içeri. Tamam. Şimdi bak. Bizim bu ortalara su yolu yapmamız lazım. Tamam mı? Ben de şimdi kendime bir çapa alayım bir tane. Bir tane de neterit çapa aldım kendime. Bak şimdi nasıl yapalım? Şöyle bak, sağ tıklıyorum. Bak gördün mü? Kazıyorum toprağı. Gördün mü Vefa? Gördün mü Vefo?
Ben de.
Ama bak orayı öyle yapmayaydık. Suyu oradan dönecektik. <laughs> Ha öyle değil. Şimdi gel bu taraf bak. Tam şu durduğum yerden de sen bir çizgi şeklinde yap. Gel buraya.
Bende toprak var.
Tamam. Şimdi sen eline bir neterit çapası al oğlum. Yani net çapanı al eline.
Adım.
Tamam, sağ tıkla buraya.
Ay.
Tam şu önüne bak. Tam.
Sesim.
Bak buraya bak. Tam benim önüme. Kırdım. Ha tamam. Tam buraya. Ayağının dibine çapayla sağ tıkla.
Değil mi?
Çapala oğlum orayı. Ha şimdi gel burayı. Burayı çapala. Tamam burayı yap. Burayı yap. Gel böyle. Burayı yap. Buranın etrafını birer tane kazıyoruz. Tamam mı Vefacığım? Bak şöyle.
Aa.
Bak şöyle kazıyoruz buranın etrafını. Gel bakalım hadi. Kaz bakalım. Burayı da kaz. Şöyle. Ha burayı kaz. Ha burayı kaz. Ha burayı. Vefa. Ha burayı bir kaz oğlum. Heh, ha burayı da kaz. Tamam burayı da kaz. Bak ben de ortayı kazıyorum. Sen de kenarı kaz. Gel böyle. Sen de bütün çitleri kırıyorsun ha. Tamam elindeki toprakla şunun altını doldur. Elinde toprak vardı senin hani. Heh. Tamam bir de yanına koy. Koyamıyorsun, toprağın bitti. Ha varmış. Tamam güzel. Gel oğlum şimdi burayı da kazacağız. Bak burayı da böyle yandan kaz bakalım burayı. Şu yeşil yeri, toprak olan yeri kaz. Orayı su dolduracağız çünkü.
Tamam.
Kaz oğlum. Çok güzel. Yanını kaz onun. Tamam şimdi böyle aşağı doğru kaz hadi. Bak benim olduğum yere doğru kaz. Karşındayım ben senin. <laughs> Kaz kaz kaz. Tamam. Şimdi suyun var ya, dök suyunu. Sağ tıkla suyunu eline al. Su dolu kovanı.
Al eline. Tıkla. Çok güzel.
Annem.
Gördün mü?
Bak bende bir tane daha çuval.
Evet. Şimdi de bu uca su at. Bu köşeye su at oğlum. Bak burada su kalmamış. Oraya su at. Çok güzel.
Bende de bir daha çuval.
Şimdi bak bazı yerlerde suyumuz eksik oldu Vefa. Gördün mü? O suyun az olduğu yerlere git bir tane daha su koy. Bak burada mesela bak bu köşede su eksik. Buraya bir tane daha su ekle. <laughs> Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya ineceksin. Ha. Ya kendi ekranından oyna şu oyunu. Benim ekranıma bakma. Bak buraya su koydum. Gördün mü Vefa? Bak buraya da koydum. Buraya da koydum. Ne yaptım? Buraları hep sularla doldurdum. Ay buraya yanlış yaptık.
Ama çok doldurdum.
Sünger.
Çok doldurdum.
Şimdi sana tohum vereceğim. Tamam mı Vefa? Al bakalım. Sana bir sürü tohum verdim. Tamam. Şimdi gel Vefa. Bu kazdığımız yere tohum... Allah'ım şu Vefa'ya bir bakın ne yapıyor. Ya oğlum altın elmayı ne yapacağım Vefo?
Yiyeceğim.
Ya niye yiyeceksin şu an, acıkmıyoruz ki biz. Ya hayır biz game moddayız şu anda.
Yok.
Acıkmıyoruz biz.
Acıktım ben.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Evet Vefa'ya bir şey öğretmenin zorluğu. Ama Vefa'ya şimdi savaş mavaş öğretsem hemen öğrenir. Ya tamam dur artık dur yeter tamam yeme.
<laughs>
Bak şimdi. Tamam yeter yeter. Tamam tamam bak şimdi. Sende bir sürü tohum var Vefa bak en sonda. O tohumları al ek bakalım buraya. Ya Kübra bu beni hiç dinlemiyor şu anda ya.
Çok komik. <laughs>
Al buğdayın eline. Bak en sonda burada. Gel bakalım ek şimdi buraya. Gel buraya sağ tıkla en baştaki yere. Çok güzel. Şimdi her yere ek bakalım o toprağa. Tamam. Buralara da ek. Hadi buğday ekmeye devam et. Hepsine buğday ekmen gerekiyor. Oğlum ek artık şunlara buğdayı. Tamam oraya da ek. Tamam diğer yerleri de ek. Bak boş yerler var. Tamam buralara da ek. Hadi bakayım. Ek çok güzel. Buraya da ek. Çok güzel. Buralara da ek. Buraya da ek. Tamam. Şimdi bak bu buğdayları büyütmek için neye ihtiyacın var?
Gittim.
Kemik tozuna ihtiyacın var Vefa. Al sana bir sürü kemik tozu atıyorum. Gel buraya gel bak suyun içinde topla onları. Aldın mı kemik tozlarını? Heh. Şimdi kemik tozunu eline al oğlum. Heh. Al oğlum eline. Çok güzel. Tamam onu yukarı koy. Aferin. Şimdi elindeki kemik tozlarını ektiğin buğday tohumlarının üstüne bir tane daha sağ tıkla. Çok güzel. Bak buğdayların büyüyor. Gördün mü? Çok güzel. <coughs> Hadi ek bakalım. Hepsine ver. Kemik tozunu. Çok güzel.
Bir de ortadaki yere de yap. Aferin sana. Vefa bak burası bak şurada bir yer çoraklaştı. Buraya tekrar tohum eker misin? Dur ben ekeyim. Heh. Kemik tozu at oğlum buraya. Çok güzel. İşte Vefa'nın ilk çiftliği. İlk tarım alanı oldu değil mi Vefa?
Ama evim yok evim.
Evini de yapacağız buraya. Şimdi biz burayı kaydedeceğiz. Buranın yanına bir de denize nazır bir sana sonraki videoda da ev yapacağız Vefa. Nasıl ama? Oy.
Baba şimdi benim.
Beğendin mi Vefa? Hadi gel şöyle önüme gel de.
Baba. Baba zombi.
Bu tarafa gel, bu tarafa. <laughs> Allah'ım ya gitti şey yanında. Nereye gidiyorsun?
Aa.
Oralara gitme, yanımıza gel. Ya boş ver, o orada yüzüyor. Size ne zombiden ya. Gel Vefacım bak, bırak onu kendi haline bırak. Bak ey Allah'ım. Ah. Ne oldu şimdi öyle yaptın da? <laughs> Gel yanıma gel.
Vefa bak şurada da zombi.
Yanıma gel. Bırak şu bilgisayarı bana. Artık şuraya gel. Yeter.
Zombi geliyor Vefa peşinden.
Bir dakika Vefa bak. Şöyle geliyorsun. Tamam mı? Bak. Evet Vefa'ya bu Minecraft videosunda bayağı zor olmakla beraber bir çiftçilik öğrettim.
Arkamda.
Hem aranızda hiç bilmeyen kardeşlerimiz de.
Baba ben gittim. Gittim.
Nereye gittin ya? Sonraki bölümde görüşürüz. Aşağıdan likelamayı, abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bu şekilde de bir çiftçilik nasıl yapılır, su nasıl ekilir, tohum nasıl yetiştirilir öğretiyor.
Baba, baba, baba.
Baba, baba ne, baba ne?
Baba sen de bunu bir
Bir daha ne?
daha yayın çekelim mi? Bak yağmur yağıyor.
Bilmiyorum. Sen benim burada hiç sözümü dinlemedin Vefa. Babaların sözü her zaman dinlenmesi gerekiyor.
Baba bak.
Yani bir YouTuber babam var Vefacım yani. Bir de öyle düşün. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
<laughs>